Herkese merhaba. Retrospektif Podcast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün çağımızın yaşayan en büyük yönetmenlerinden biri olan Martin Scorsese'nin Killers of the Flower Moon isimli son filmini konuşuyoruz.
Çağımızın en iyi yönetmenlerinden biri, gerçekten abartılı bir ifade değil.
Değil. Ki ben abartılı ifadelerin insanıyımdır ama bu sefer abartmıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle abartmıyoruz. Yine usta bir film yapmış. Kime hitap ediyor? Tam
<laughs> Nasıl bir giriş bu? <laughs>
ruhlara hitap eden bir film yapmış. Yani böyle tam Amerikan seyircisinin seveceği bir hikaye mi? Çünkü uzun da bir film yani. Üç buçuk saat boyunca. Son zaten birkaç yıldır Amerikalıları, standart Amerikanları gözümüzde büyütmememiz gerektiğini biliyoruz. Yani kim, yani Nuri Bilge'nin filmleri bunun hani bir sonraki zaten aşaması. Bence Avrupa sinemasına hakim ve aşina olan gözler ve o estetiğe alışmış insanlar için de bence zor bir film. Tam Türk insanı için bir film gibi yorumluyorum şu an.
Öyle ama bir yandan da hani wow diye överek girdik, sonra küçültücü bir ifadeyle bitirmiş gibi olduk.
Hayır, hayır şöyle herkese hitap etmez işte.
Hmm.
Yani herkesin o, herkes onu o şeyi alamaz ondan. O böyle o sıkımı, soğuk sıkımı alamaz herkes.
Doğru.
Çok iyi bir filmdi.
Evet.
Hızlıca girelim mi, ne yapalım?
Girelim. David Grann'in iki bin on yedi yılında çıkan aynı adlı romanından uyarlanmış e, film. Eric Roth senaryolaştırmış.
Ve gerçek olaylara dayanıyor değil mi? Tarihteki.
Evet.
Hı hı.
bin dokuz yüz yirmili yıllarda Oklahoma'da yaşadıkları böyle şeylerin, toprakların, petrol açısından zengin toprakların diyelim, sayesinde zenginleşen Osage kabilesinin üyeleri, e, kabile halkı patır patır cinayetlere kurban gidiyorlar.
Evet. Hı hı.
E, ve bunun soruşturulması için de e, devletten talepte bulunuyorlar. Aslında F B I'nin doğuşu gibi de bir şey bu.
Hı hı.
Yani bu soruşturma, e, evet, e, soruşturma başlatılıyor bu olay için.
Erken dönemine denk geliyor galiba. Hı hı.
Ve bu cinayetler de aydınlatılıyor. Gerçek olaylara dayanıyor ve ne diyelim, filmin konusuna da girmiş oldum ama bir yandan da aslında şeyi söyleyebiliriz.
Bağlam bu yani aslında. Evet.
Evet, konu, konunun bu olduğunu söyleyebiliriz. Leonardo DiCaprio, Robert De Niro, Lily Gladstone, Jesse Plemons başrollerde yer alıyor.
Ve Jesse Plemons aslında çok hani ilk iki saat yok neredeyse.
Bu, evet.
<laughs> Film o kadar uzun ki.
Ben ona çok kuruluyorum ya. Ben en son neyde kurulmuştum ona? Venedik'te bir filmi vardı. Orada da yabancı yardımcı erkek oyuncu ödülüne aday gösterilmişti.
Benedict.
Bir şeydi.
Power of the Dog.
Aynen, ha tamam. Bu adama da bir kuruluyorum. Neyse geçelim.
Sen severdin onu aslında Fargo'dan falan.
Severim. Ama böyle mesela wow bir şey yok ama orada <laughs> Oscar'a aday gösterdiler. Ben bir sinir oldum. Ne yaptı o adam orada ya? Üç, üç repliği yoktu o dizide, şeyde, filmde.
Evet. Ama kazanmadı galiba.
Kazanmadı, yok ne bir zahmet. Neyse.
Bu film e, DiCaprio ve e, Scorsese'nin altıncı birlikteliği.
Hı hı.
Robert De Niro'yla da onuncu birlikteliği. Vallahi yani.
Vallahi helal olsun.
Vallahi helal olsun. Martin Scorsese'yi nasıl biliriz? Aslında şöyle.
İyi biliriz.
İyi biliriz. İyi bir yönetmendir. Genelde de suç, polisiye vesaire gibi konulara işte klasikleşen konuları vardır.
Evet.
Belli şeylere, evet, yozlaşmalara, mafya, işte suç örgütleri vesaire gibi şeylere ilgi duyar.
Yozlaşmalara. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee,
Komplekstir ama çok da nettir. Mesela karakterlerin motivasyonları, işte arka plandaki hikayeleri onu inanılmaz yedirir yani.
evet.
Böyle bildiğiniz böyle güzel bir hikaye anlatır yani. Burada da aslında o tadı almadık mı? Böyle mini dizi gibi de.
Ben bir izlerken bir yerde sinir oldum. Ulan adam film yapacağına, Irishman'de de en son bizi bu kadar yormuştun.
Hı hı.
Film yapacağına git bunu üç bölümlük dizi yap. Ben bunu bir kısmını sporda, bir kısmını evde, bir kısmını arabada beklerken izlemek zorunda mıyım? Hani öyle bir böldüm.
Evet.
Ben kendi adıma yapacak bir şey yok.
Bunu böldün mü?
Böldüm ya, mecbur, bitmiyor abi.
Ben evet.
Ben başında duramam üç buçuk saat bir filmin.
Ben e, ikiye böldüm. Arada bir böyle bir lavabo molası verdim ama aynı akşam da izledim. Dün akşam.
Ha bak, çok büyük bir başarı. Ben yapamadım onu.
Evet.
Ee, ama yani neyse bitirdim. Şöyle koptuğum, sıkıldığım için değil. Ben uzun süre o kadar başında duramadığım için. Etkileyici bir film, güzel bir filmdi. Bitirdiğimde de dedim sana helal olsun. Sen büyük bir ustasın. Şimdi aslında e, Martin Scorsese'nin bir özelliği daha var. E, genelde suça meraklı, bu konularda, bu temalarda gezmiş, geze, gezse bile böyle biraz daha bu suçun alt tabakalarını aslında odağına alıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Mesela ne yatırıyor? En son Irishman de öyleydi mesela.
Toplumsal tabanını belki biraz.
Yok ya, maşaları diyelim. Hani suç, suç örgütlerinin maşalarını.
Hı.
Biraz daha birinci sınıfta olan değil. Hani biraz daha evet onların, onlar üzerinden bir hikaye anlatımı tercih ediyor.
Başroller onlar gibi. Hı hı. Evet. Doğru. Hı hı.
Burada da çok uzak bir tercih değil. Ee, yine böyle esas suçlu değil, onun yeğeni olan, yani Leonardo DiCaprio üzerinden bir aslında e, anlatısı var filmin.
Hı hı. Hı hı.
Burada biraz eleştirilmiş de. Aslında konuyu şöyle özetleyebiliriz. Yani biz genel olayın şeyini verdik ama Robert De Niro bu Osage kabilesindeki bir beyaz e, ve e, bu evet bu kabiledeki insanlarla güya dostluk ilişkisi kurmuş.
Ama sonradan geldiği belli yani, evet. Hı hı.
Herkesle anlaşıyor vesaire gibi.
Güvenlerini de sağlamış.
Güven işte yıllardır onlarla birlikte.
Hı hı.
E, onun e, yeğeni Leonardo DiCaprio da onun filme gelmesiyle aslında film başlıyor diyelim.
Hı.
Yeğeni geliyor ve işte bu kasabada görev yapmış, işte çalışmaya başlıyor, iş arıyor vesaire.
İş arıyor, savaştan gelmiş.
Daha sonra işte amcası onu bu Osage kabilesinin işte mal varlıkları iyi olan bir ailenin kızıyla e, evlenmesi için teşvik ediyor. Aslında zaten Leonardo DiCaprio da müşterisi olan bu kadına aşık oluyor ve evleniyorlar.
Ee, daha, bu kadının kız kardeşleri var. Ee,
Ama şöyle, bu dayısının da onu buraya manipüle etmesi diyelim özellikle. Bu hani çok manipülatif de bir karakter. Sebebi de aslında Kızılderililerle evlenenlerin daha sonradan onların mal varlıklarına, o servetlerine el koyması aslında.
tabii.
Yani bir sürü böyle insan var yani Kızılderili kadınlarla evlenen beyazlar.
Temel şey bu. Evet.
Hı hı.
Ee, burada e, Molly karakterinin kız kardeşleri de beyazlarla yine evli ve e, film boyunca farklı farklı cinayetlerle bu kardeşler hayatlarını kaybediyor. Bir tanesi eşiyle birlikte evleri şey oluyor, uçuruluyor vesaire.
Hı hı. Bir tanesi hastalanıyor.
Bir tanesi hastalanıyor, bir tanesi yine bir cinayet, tek bekar olan bir cinayete kurban gidiyor.
Hı hı.
Ve Molly karakteri de başlangıçtan beri şeker hastası olduğunu biliyoruz ve insülin iğneleri adı altında. Bu yine Robert De Niro'nun canlandırdığı karakterin e, şeydi, neydi adı? William Hale tarafından doktorların ayarlanmasıyla ona böyle muhtemelen işte zehirleyecek, e, bilincini kaybettirecek ilaçlar enjekte ediliyor.
Hı hı. Sakinleştirici adı altında, evet.
Güya işte çok açıkça da söylenmiyor aslında çoğu şey.
Hı hı. Daha kötüye gidiyor.
Ve bu aslında biraz daha böyle hafif aptal ama parayı seven bir karakter olarak da Leonardo DiCaprio'yu izliyoruz.
Hı hı.
Hem bu kadını bir yandan seviyor gibi ama bir yandan amcasının ya da işte ne bileyim dayısının diyeyim verdiği görevlerden de kendini işte geri çekemiyor.
Evet evet.
Bir ne derler, dirayet gösteremiyor.
Ama kendisi de suç işliyor yani kendisi içinde hırsızlık yapıyor vesaire.
Kendisi de iç, evet içine evet sigortayla ilgili bir şeyler oluyor vesaire.
Düzenbazlık, evet ya.
Düzenbazlıklar yapıyor. Bir yandan işte dediğimiz gibi Leonardo DiCaprio burada bir esas suçlu diye demeyelim yani, tabii ki suçlu ama esas az, aynen azmettirilen.
Hı hı. Azmettirilen gibi.
Ee, onun üzerinden hikaye kurması şey Scorsese film, filmlerine göre aşina olduğumuz bir şey ama Scorsese e, ilk biraz daha nasıl diyelim ilk kez Kızılderili tem, teması işliyor.
Hı hı. Ama zaten
Ve aslında biraz da beyaz zulmünü odağı alıyor diyebiliriz.
hı hı.
Burada biraz eleştirilmiş. Yani mağduru anlatıyorsun, mağdurun hikayesini anlatıyorsun.
Niçin?
Ama yine zalim üzerinden kuruyorsun. Ya da za- zulmün içinde olan biri üzerinden bu hikayeyi kuruyorsun eleştirileri oldu.
Nasıl yani zulmün içinden biri derken?
Leonardo DiCaprio üzerinden izlediğimiz için. Aslında direkt Molly üzerinden bir ya da işte başrole onu koyuyor gibi.
Hmm. Bilmiyorum, bence bu kötü bir şey değil bu arada. Yani şey olarak bana verdiği, bana geçen his anlamında mesela bana daha iğrenç geldi yaptıkları ve o dayısına o kul köle oluşu daha da iğrenç yani. Öteki taraftan belki daha dramatik, fazla dramatik olabilir mesela. Şu an o tarafa tiksinerek hani izledim yani.
Ben de bunu bu eleştiriyi okudum ama ben de buna katılmıyorum.
Hı hı.
Katılmıyorum derken evet böyle yapmış ama bu, bu da bir hikaye anlatım tercihidir.
Tabii ki.
Şey söyleyecektim.
Ee, hı.
Şaşırtıcı değil aslında Scorsese'nin bu filmi, bu hikayeyi, bu edebi işte anlatıyı e, filme çekmesi. Çünkü zaten kendi filmografisinde de biyografik eserler ve yine işte Amerika'nın tarihine dair hikayeler çokça var aslında. O anlamda yani tam Amerikan sineması, yani Amerika'nın hikayesi aslında Scorsese'nin hani sinema diliyle çok da benzeşen ve özdeşleşen şeyler de bence.
Hı hı.
Böyle gerçekten Amerikan sineması dediğimizde böyle kafamıza gelen imgelerden güçlü birisi aslında Scorsese filmleri.
Evet.
Çok iyi işler ve yani ülke sineması derken gerçekten hani sanki ilk aklımıza gelecek Scorsese'de.
Ee, bunu da çok aklayıcı bir yönden yapmıyor diye düşünüyorum aslında.
Kızılderililer özelinde mi?
E tabii ki yani ama genel olarak filmlerinde de yani bu ya evet bunları anlatıyor ama biraz evet böyle en son bizi mesela neydi Oppenheimer'da rahatsız eden bir yanında olmuyor bu filmlerin.
Hı hı. Tabii ki. Günah çıkarma gibi mi? Yok yok, evet evet, kesinlikle.
Kastettiğim şey bu aslında.
Evet, Oppenheimer aklıyordu. Bu kesinlikle öyle değil.
Evet öyle bir yani bunları işliyor ama bunlara dair bir aklama ya da bir şey değil. Sadece buradaki e, ne derler polisiye unsurları, suç unsurlarını e, hikayede iyi, iyi bir hikaye örneği olduğunu düşünerek bence bu filmleri yapıyor.
Belki devleti akladığı söylenebilir.
Evet.
Bu yani sistematik bir şey değilmiş. Sadece halkın içinde olan bir kısım tarafından yapılan bir zulümmüş veya bir şeymiş gibi.
Ya öyle olabilir ama bir yandan da e, bu insanlar yetersiz miydi?
Sanki incompetent falan tarzı bir şey söylüyordu bakayım.
Öyle bir tabir vardı.
Herhalde kısıtlı diye çevrildi sanki benim izlediğimde.
Evet. Evet evet belli haklardan kısıtlı olduğunu anlıyoruz bu yerlilerin.
Hı hı. Evet.
E, çünkü paraları var ama paralarını nasıl kullanacaklarına dair hesap veriyorlar.
Hı hı.
Yani işte ilaca bu kadar, tedaviye bu kadar falan diye bunların neden olduğunu da bir büro gibi bir yerde açıklıyorlar. Ee,
Ve o büroyu yöneten kişi eğer uygun gelmezse bunu kabul etmeyebiliyor.
onaylamıyor.
Evet, onaylamıyor mesela.
Evet. Yani o yüzden aslında tam da devlet çok masumdu. Hani bunu halklar yapıyordu gibi bir şey de yok.
Evet.
Yine kurtarıcı evet F B I oluyor. Hani devlet sonuçta e, en sonda Molly başkana kadar gidip bunun araştırılmasını istiyor ve gerçekten de Amerika kurtarıyor onları diyelim.
Hı hı. Hukuk sistemi. <laughs> Hı hı.
İki taraflı da bir şey yani bence ikisine de şeyini vermiş, hakkını vermiş.
Yani yine kurtuluş da o. Evet evet.
Evet.
Hı hı.
Ee, yani kurtuluş olarak gösteriyor da diyemeyiz.
Hı hı.
Hani böyle bunu çünkü orada eğer şey olsaydı bunu yücelten hani ve bu nihayet Amerika devleti bunu öyle bir anlatım da yok.
Yok yok, hani böyle büyüten bir anlatı değil de hani yine neticelendi ve hani bu sayede de oldu. Yani inanılmaz yücelten değil ama.
Evet. Ki gerçek bir olay zaten yani e, ya bu e, kitap da bunu konu alıyormuş.
Hı hı.
F B I'nin kuruluşu vesaire de hani bu bağlamda da gerçek bir olay zaten.
Hı hı.
E, böyle gerçekleşmiş. Etkileyici oyunculuklar vardı. Bir kere başta Leonardo DiCaprio'yu bence böyle biraz ezik, alık e, bir şeyde görmek e, uzun yıllar sonra ben, benim hoşuma gitti.
Evet evet.
Sonra Robert De Niro gerçekten yani üstad her zamanki gibi döktürmüş.
Vallahi.
Onun oyunculuğu daha böyle yani onun rolü diyelim daha ince işlenmiş gibiydi. Sanki daha çalışılmış o kötülük e, haline ama bir yandan da böyle iyi görünen bir kötülük haline iyi alışın çalışılmış.
Hı hı. Güzel bir karakterdi. Evet evet. Kızılderililere çok hani işte oraya okullar açıyor, bale okulu açıyor, işte destek oluyor araştırılması için vesaire. Ama öteki taraftan o adamla baş başa geldiklerine mesela ne kadar hani evet.
Aslında o planlayıcısı, evet, yani ikili olarak konuştuklarında mesela, evet doğru.
Hı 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 hı.
Ee, bununla birlikte e, hikayeyi anlatıcı olarak da dinlediğimiz e, Lily Gladstone'un oyunculuğu da
Aslında onun ağzından da anlatıyor mesela. O kadar da pasif bir karakter değil anlatıda bence kadın bak mesela.
evet değil ama herhalde Leonardo üzerinden genel olarak hikayeyi izlediğimiz için ama anlatıcı kadın aslında, evet.
Evet. Yani doğru.
Doğru. Zaten ilk başta bize bir dış ses eşlik ediyor.
Hı hı.
E, bu cinayetlerin e, nasıl başladığını, kimlerin öldürüldüğünü vesaire. Bu da Molly karakteri. Çok iyi bir oyunculuktu.
Çok iyiydi.
Sakin, dingin, e, olgun.
Olgun ses tonuyla. Evet.
Özellikle mesela o şey sahnelerinde insülin yüzünden bu işte artık bu baykuşu görme sahneleri vesaire.
Hı hı.
E, bayağı etkileyici bir oyunculuğu vardı.
Evet. Ve böyle izlerken hani keyif de alarak izliyorsun. Tatmin ediyor yani oyunculuğu böyle. Çok evet hoşuma gitti.
Ben şeyleri de sevdim.
Bayağıdır böyle böyle bir tat almamıştım bir oyunculuktan.
Kesinlikle. Kızın annesinin e, ölümünde işte kendi kabilesinden birilerini görmesi, baykuş vesaire, o, o anların girmesi, sonra uzaktan uzak plandan bakınca e, aslında gerçek olanı, o anda olanı görmemiz, o mistik anlatılar vesaire, onlar da hoşuma gitti.
Hı. Hı hı. Evet. O kabilenin genel gelenekleri böyle film başında da boyunca da çok tatlıydı bence. Ve onlara o kadar ekran süresi vermiş olması da çok tatlı bir detay. Hani böyle çok yetiştirmemiş mesela. Gerçekten yani yönetmen de onun hikayesini de anlatmak istemiş.
Çok.
Mesela hangi dilde konuştuklarını ben çok bilmiyorum ama o dilde de hani bazı yerleri çevrilmemiş mesela.
Hı.
Ee, gizemli tutmuş.
Gizemli tutulmuş orası.
İşte o mesela karakterler bile onu konuşuyor mesela. Onu yapmayabilirdi belki başka bir yönetmen.
Hı hı.
Leonardo DiCaprio'nun karakteri olsun. İşte Robert De Niro'nun karakteri de yine o halka hitap ederken öyle de konuşuyor. O da çok gerçekçi bence.
Evet. O, o tercihler güzel dediğin gibi. Kıyafetler hem gösterişten uzak ama bir yandan da çok e, incelikli kıyafetler. Kostüm tasarımında e, Oscar'a aday oldu.
Hı hı.
E, bununla birlikte e, Martin Scorsese en iyi yönetmende e, Oscar iki bin yirmi dört Oscar'ında aday bu filmiyle. En iyi film olarak, e, Robert De Niro en iyi yardımcı erkek oyuncu olarak, Lily Gladstone en iyi kadın oyuncu dalında aday. Sinematografide, e, müzikte, hmm,
En iyi kurguda Thelma Schoonmaker var. Thelma Schoonmaker aslında çok e, klasik bir isim Martin Scorsese filmlerinde. Bunu ben de görünce özellikle belirtmek isterim. Kendisi seksen dört yaşında. Neredeyse Martin Scorsese'nin böyle en eski filmlerinden beri işte e, Raging Bull'dan beri birlikte çalıştıkları bir editör ve hala birlikte çalışıyor olmaları çok tatlı. Kadın kaç yaşında yani?
Martin Scorsese bu konuda şey ya, müzik de öyle. Ee, ki zaten bu filmin müziklerini yapan e, Robbie Robertson da Ağustos ayında falan galiba vefat etmiş.
Hmm.
Filmi de zaten ona ithaf etmiş e, Martin Scorsese.
Evet. Evet. Aynı zamanda film premierini Cannes Film Festivali'nde yaptı. Filmin en sonunda şey sahnesi çok e, tatlıydı. Böyle hikaye böyle hafifçe tamamlanırken artık hikayenin bu Osage halkının bu işte cinayetlerin daha sonra işte sonuçlanması ve mahkemeyle işte bir o davanın kapanmasını böyle bir radyo tiyatrosu olarak aslında bir gördüğümüz bir sahne var.
Ay evet.
Yine böyle olan olayların bir radyo tiyatrosu şeklinde anlatışı var. Sahneleniyor o sırada biz onu izliyoruz. Orada Scorsese'nin kendisi de sahneye çıkıyor ve o böyle Molly'nin aslında hikayesinin tamamlanışını kendi ağzından dinliyoruz. Çok tatlıydı.
Bence çok güzel bir e, hem bitirişte hem de Martin Scorsese'nin artık seksen yaşına gelen bir yönetmen olarak böyle filmlerinde de kendisini ufak görmemiz e, güzel. Son filmi mi olur? Kendisi son filmi olacak gibi değil ama yani sonlara yaklaştığını söylüyor zaten.
Hmm.
E, belki bir film daha yaparım falan demişti en son herhalde. Martin Scorsese yaş- yaşayan dediğimiz gibi en büyük yönetmenlerden birisi ve ben e, böyle bir filmin hani finale doğru, yani kapanış yapmadı ama hani bilmiyoruz tabii, Allah bilir, şu an bir şey demeyeyim.
Kapanış yapması mı? <laughs>
Ama yani muazzam bir şey değil mi?
Evet.
Ee, yaşlı olduğunu kabul de eden bir yönetmen. Hani böyle bir kibri vesaire yok. Ki bunu TikTok videolarından biliyoruz.
<laughs> Evet, of.
Letterboxd'a girmesinden biliyoruz.
Evet.
Ee, ama bir yandan da böyle izleyip hani yani seksen yaşındasın, bunca film yaptın ve yine yeni bir şey izleyebiliyoruz. Heyecanlı uyandırıyor olması çok büyük bir şey.
Evet, onu diyecektim. O sahne mesela hala yeni bir şeyler yapıyor olması. Kaç yıldır film çekiyorsun. Standarda oturtmayıp yine bunu farklı bir şey yapayım.
Deneme. Evet.
Muazzam bir şey ya.
Ben bayıldım filme. Evet.
Gerçek yani gerçek otör bu gerçek sanırım yani. Gerçek otör bu sanırım. Gerçek otör sinemacı.
Öyle diye düşünüyorum ama bir yandan da hep böyle e, haksızlık yapmak istemiyorum. Hani burada Martin Scorsese'yi büyütmek için vesaire söylemiyorum. Benim en sevdiğim yönetmenlerden birisi değil ama biraz daha böyle bağımsız sinemada e, şey alışkanlığı oluyor.
Tabii. Hı hı.
Artık belli bir tarzı benimseyip hani e, aynı üsluptan devam eden. Mesela bence Nuri Bilge son filmiyle birazcık onu kırdı. Farklı teknik özellik denemesiyle. Bu çabayı koruyanlar biraz daha farklılaşıyor.
Bence o modern hayata aslında biraz daha alışma şeyle de alakalı. Değişiyor çünkü her şey değişiyor.
Evet, işte o değişimi kabul edip ego egoyla biraz da şey yapmayla.
Bence egoya hiç gerek yok aslında.
Evet.
Senin zaten sen bir sanatçısın ve zaten ben bu şekilde E, yani kafamda her şeyi artık bitirdim ve ben bu kalıplarda bir iş yapıyorum bence demektense tabii ki de bir şeyler denemelisin yani.
Bu daha saygı duyulusu. Evet. Çünkü sinemada yaşıyor ya hani.
Evet. Ki sen zaten denediğin için, sadece denediğin için bile kıymetli olabilir, iyi veya kötü olsun yani.
Evet. Ya.
Çünkü sen zaten kötü bir şey yap, kötü bir şey olmayacak artık o. Sadece sen denediğin için bile düşünmeye değer de olacak. Çünkü sen zaten artık bir şey geçtin ki.
Hı hı.
Belli bir o aşamayı aştın yani.
Ama yine de bir cesaret işi olduğu kabul edilebilir.
Evet.
Yani hani tamam.
O belki comfort zone'dan çıkmakla da alakalı olabilir.
Evet. Böyle bir hikaye izliyor olmak, özellikle böyle acılarla yoğrulmuş bir hikayesi olan bir halkın, halkın da filmini yapmış olması e, yine ayrı açıdan kıymetli bence.
Kesinlikle. Ve filmi izlerken şey diye düşündüm. Hani böyle çeşitli coğrafyalardan işler gördükçe böyle insan hani oranın e, tarihine vesaire daha ilgi duyuyor ya. Böyle Amerika'ya dair çok fazla bir şey hissetmiyordum böyle bir süredir.
Hı hı.
Yani görebileceğim şeyleri gördük sanki. Hani işte popüler kültür vesaire zaten full Amerika yani popüler kültür işte filmlerde orada burada zaten Amerika'nın kültürüne yeterince hakimiz gibi geliyordu ama bunu izledikten sonra bile yani aslında gerçekten orada böyle şeyler de var. Yani belki üstü örtülmüş. Yani artık yaşananlardan dolayı belki çok da konuşulmayan, artık geliş, gelişine yani üstü örtülmüş şeyler, hikayeler. Öyle bir tarih var. Ama yani var yani gerçekten ve oraya gidip o da keşfedilebilir.
Hı hı.
Bana biraz onu şey yaptı, aydınlattı.
Açtı o kapıyı. Hı hı.
Kesinlikle. Merak ediyorum yani.
Çok da eski değil bu arada. Yani yüz yıl öncenin hikayesi aslında.
Evet.
Ee, tabii kız, evet.
Hani iki yüz olsun. Avrupa'da orada burada nerede daha da eskileri var. O daha da kesinlikle daha yakın ve oranın torunları, o Lily Gladstone'un da kendisi aslında bir Blackfeet kabilesinin üyesiymiş mesela. Kendisinin de öyle bir arka planı var ve sanırım böyle bir e, adaylık vesaire sırasında da böyle bir şey söylüyor. Ya da bir ödül töreninde kendi yani böyle Amerika'nın yerel halkından böyle adaylıklar, böyle bir yükseliş elde eden tek kadın da oyuncu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada kendisiyle ilgili ilginç bir fun fact vereceğim. <laughs> Kendisi pandemi döneminde sanırım pandemi döneminden dolayı biraz ertelenmiş, Covid'den dolayı filmin çekimleri. Bu dönemde de kendisi böyle data üzerine bir atölyeye kayıt olmak istiyormuş. Yani ka- ka- böyle kayıt olacakmış. Hani artık oyunculuğu bırakayım, hani böyle artık hani dünyanın <laughs> sonu geliyor gibi belki düşündü pandemiden dolayı. E, tam böyle o hani böyle atölye süreci, işte tam atölye kayıt olma sürecindeyken Martin Scorsese'den bir mail geldiğini görmüş ve o sırada hani o audition süreci gerçekleşmiş herhalde ondan hemen sonra. Çok ilginç.
Çok iyi.
Evet. Yani düşünsene böyle bir kariyeri bırakıyordun ve sonra karşına böyle bir film çıkıyor.
Çok yani güzel olmuş, iyi olmuş.
Rabbim yine nasip. <laughs> Gerçekten çok iyi olmuş.
Bu filmin iki bin on yedide e, Çıkan bir romandan uyarlanmış olması da bence yine Martin Scorsese'nin çağı yakalayan bir adam olduğunu da bence bir göstergesi. Yeni çıkan bir roman muhtemelen uzun sürede üzerine çalıştı ama yani ama onu yakalamış.
Hı hı. Ama bu Osage şeylerin, cinayetlerin hikayesi sanırım daha önce de sinemaya aktarıldı sanırım.
Ee, tabii ki öyle ama e, hı hı.
Molly'nin hikayesi özelinde belki galiba. Evet doğru. Verimli bir hayat diyebilir miyiz?
Daha ne olsun
Yani daha ne olsun?
yani.
Bu arada filmin senaryosu da beni çok meraklandırdı. Yani
Bu senaryo nasıl yazıldı mı?
evet, bu senaryo nasıl yazıldı yani?
Evet. Şimdi biz en son mesela Martin Scorsese'de Irishman'ı hatırlıyorum. Arada başka bir şeyler de yaptı galiba. Mini böyle belgesel gibi bir şeyler yaptı diye hatırlıyorum ama hani ben, ben en son Irishman'ı izlemiştim.
Hı hı.
İşte mesela kült olan işte Taxi Driver ya da işte bir yer kaçtı ya, üzerinden on on bir yıl geçti herhalde, şey The Wolf of Wall Street.
Hı hı.
Genelde
Shutter Island, Departed.
tabii canım aynen.
Bir yandan bakıyorum o kadar çok ki.
Ee, bu tarz daha biraz daha moderne yakın şeyler izledikten ve onun anlat tam Irishman ve şeyde Goodfellas da galiba böyle biraz şeydi ama e, geçmiş odaklı bir şeydi. Ama biraz, bu kadar geç hani bu kadar daha da geriye gitmek ve onun bir dönem sinemasını böyle yetmişler altmışlardan ziyade e, daha da biraz daha geri giderek bin dokuz yüz yirmilerde yani ne bileyim böyle bir altmışların yetmişlerin şeyi de yok, ulaşılabilirliği falan yok ya.
Hı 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 hı.
E, öyle bir dönemi Scorsese'den izlemek de bence keyifliydi.
Hı hı.
Yani o mesela trenle e, ilk yani filmin açılış şeyi bence etkileyici. Sen de hani podcast'e başlamadan önce söyledin o hayvanlar vesaire.
Evet evet.
E, o kasabanın evet mesela onlar yeni teknik olarak da güzeldi.
Siyah beyaz filmleri de kullanmış ara ara. Hı hı.
E, sonra bu Kızılderililerin işte kendilerine ait e, şeylerin, ritüelleri, düğün sahnesi, e, kadının vefat etme, işte büyük annenin vefat etmedeki o şeyler falan.
Hı hı.
O tarz detayları böyle biraz daha tarihsel bir boyutta hem öyle de bir de zenginleştirerek e, izlemek ayrıca keyifliydi. E, o yüzden ben e, sana hatta böyle şey izleyince direkt yazdım. E, bayağı iyi bence en iyi Martin Scorsese filmi falan.
Evet evet.
E, öyle bir gaza gelmişliğim oldu. Ben ayrı bir yere koyuyorum gerçekten. Bir kere böyle bir kadın üzerin yani kadını biraz daha merkezde gördüğümüz bir Scorsese filmi olduğu için de bir ayrımcılık yapacağım.
Hı hı.
Ama bir yandan da hani şey de yok. Kadın karakter yazamıyor şey de yok. Bence çok güzel bir, tamam evet esas Molly üzerinden şey yapması biraz daha Leonardo DiCaprio'yu ön planda görmüş olsak da e, yine de iyi bir kadın anlatıcı da var yani.
Evet.
O açıdan ben de bütün Mart
Ve daha şey bir karakterde. Daha zeki bir karakter aslında Molly şeyden.
evet tabii ki böyle biraz daha e, üst bir yaklaşım da var.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir hayata dair en baştan beri ilk taksisine bindiği andan itibaren.
Hı hı. Çeşitli değerleri olan biri, evet.
Evet, tamamlanmışlığı varmış gibi. Onları böyle iyi karakterler olarak göstermiş olması da zaten güzeldi. O yüzden ben kendi adıma Scorsese filmleri arasında ayrı bir yere koy- koydum şimdiden. Bu, bu tar yani ben ilk izle ilk izlemeden önce şey diye yorumlar görmüştüm. Hani Scorsese'nin en iyi filmleri arasında bile girmeyecek gibi yorumlar görmüştüm. O yüzden böyle bir şeyim vardı yani. Okey, okey izleyelim falan gibi. Ben genelde öyle yorumlar gördüğüm için. Ama kesinlikle hani bu saatten sonra artık anlattık ama izlemediyseniz de çevrenizdekilere de ya da izlediyseniz de bence önerilecek bir film yani.
Evet.
Ben izlemiş olduğum için mutluyum. Kesinlikle o yorumlara da katılmıyorum. Bence Scorsese filmleri arasında en iyileri oynuyor yani.
Evet, bence de. Ama öyle dedikten sonra eski filmlerin hani hani düşünmeye çalıştım nasıl diye. Her film gerçekten çok şey ya. Yani üzerine çok düşünülmüş ve belki hani tür filmi bile olsa atıyorum yani işte King of Comedy bununla alakası olmayan bir film.
Hı hı.
Daha kısa böyle daha kip bir hikaye anlatıyor. After Hours keza öyle. Ama hepsi o kadar böyle iyi işlenmiş işler ki böyle evet bence de bu arada kesinlikle yani en iyi filmlerinden ve bence iyi bir film. Oscar'da karşılığı ne olur ama uzun olması gerçekten bir tık dezavantaj olabilir.
Hı hı.
Hani e, böyle yani izleyiciler için de hani rutin film izleyicisi için.
Oscar sevmez. Hı hı.
Belki işte sinemada izlemek bir tık daha iyi olabilir. Çünkü yer yer inanılmaz tempolu da değil. Yani tempolu ama böyle üç saat nasıl geçti diyebileceğiniz bir şey de değil, uzunluk değil.
O kadar evet. Hı hı.
Evet, hani üç buçuk saat, hani üç saat bile değil. Yani ben herhalde bir yarım saat kalmıştır diye bir baktım, bir buçuk saat <laughs> kalmış. Böyle öyle bir film ama gerçekten güzel ya. Yani böyle şey filmlerden bir de hani bazen böyle film izlemekten uzaklaşırsın ve böyle hayatın belki işte keşmekeşi veya atıyorum bir dönem dizi izlenir ve hani filme çok dönüş yapamazsın.
Hı hı.
Böyle bazı filmler izledikten sonra başka filmler de izleyesin gelir.
Evet, kesinlikle.
Öyle bir film gibi geldi bana.
Böyle sinemanın ne olduğunu ve yani sinema şeyini hatırlatan bir film.
Evet.
Güzeldi vallahi, çok etkileyiciydi. Çok beğendim.
Ya bir de emek de. Scorsese'nin en çok bütçeli filmiymiş şu ana kadar çektiği. iki yüz küsür milyon sanırım. Ya da iki yüz milyon dolar.
Vallahi her kuruşu helal gitmiş yani.
Yani. Her şey para değil ama para ve senaryo olunca. Hani bizde bazen oluyor ya, atıyorum bir senaryo olmuyor ama hani bütçe büyük oluyor. İşte dekoru şusu busu sanatı güzel oluyor ama hani senaryosu ya da senaryosu iyi oluyor nadiren belki ama bir elinde bir, bir elinde parası olmadığı için belki o hayal edilen şey ortaya çıkmıyor. Ama yapı, bin, böyle bir böyle bir şey de var yani.
Böyle bir örnek var. Hı hı.
Böyle bir yer var ve.
Bu para konusunda şey falan konuşuyoruz mesela, değil mi? Mesela en son Oppenheimer, Barbie falan onlara da mesela Ciddi meblağlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani bir furya geldi geçti ama bunun tadı kalır yani. Bu, bu film kalıcı bir film.
Evet. Bence de Oppenheimer.
Ee, özellikle bu dönemin böyle bir dezavantajı var. Bir şeyler izliyorsun ve gidiyor. Gündemi geçiyor.
Hı hı.
Yani biraz da artık bu işte hep konuşulan şeyler, dijital platformlar etkisi hemen konuşuluyor ve kalıyor. Ee, ama kend, yani bu dönemin en iyi filmlerinden birisi olarak da bence, ki zaten Scorsese'linden de çıktığı için burada şey bir e, kabul edilmiş bir otoriteye karşı övgü gibi anlaşılması ama gerçekten iyi bir, bir iş olarak ayrı bir yere olacak.
Evet.
Dediğin gibi sinema şeyini hatırlatması da, sinemanın ne kadar büyüleyici bir şey olduğunu hatırlatması açısından da söylediğin o işte bazen senaryo olmaz. Her şey var yani, kostüm desen, hikaye desen, gerçekçilik, biyografi anlatımı, işte bir sesli anlatıcıyla bunu etkileyici bir hikaye, oyunculuklar, çatışması, mahkeme sahnesi var, şeyi var ya, teknikler açısından da zengin.
Hı hı. Çatışması. Hı hı.
Farklı türleri bir araya getirmesi açısından da. Ve nihayet sonuçta çağdaş bir yönetmenin e, iyi bir işi yani.
Evet.
Bütün bunlar bir araya geliyor.
Ki aslında Apple T V'yi aslında yapımcılı, yani ana yapımcılarından birisi sanırım Apple T V. Yani ya da Apple T V o sipariş vermemiştir diye düşünüyorum. Satın almıştır ama yani distribütörü o. Ve büyük ihtimal onun rahatlığı da Apple sonuçta bir film stüdyosu değil. O yüzden daha fazla imkan sağlıyor olabilir Scorsese'ye de aslında.
Hı hı.
Hani Scorsese bir ara bu Marvel <laughs> D C filmlerine sağladığı şeyle de gündeme gelmişti. Öyle filmler hani atıyorum Netflix izleyebiliyoruz. Netflix'te insanlar, hadi biz de diyelim, <laughs> çöp izliyor diye aslında atıyorum Netflix'te Irishman'ı de izleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O biraz bence güzeldi. Güzel bir şey değil. Okey, herkes Irishman'ı izleyecek diye bir durum yok. Ama o şeye de ben saygı duyuyorum ya, o döngüye. Bizde de o var ya mesela Recep İvedik filmleri çekiliyor diye atıyorum. Kültür Bakanlığı sanat filmlerine destek verebiliyor mesela. Öyle bir şey dengesi var orada. İşte saçma sapan filmler vizyona giriyor ama belki bu sayede bir şekilde gerçekten başka filmler de çekilebiliyor. Sanki biraz bu da biraz öyle geliyordu bana. Bir sonraki işini merakla <laughs> bekliyoruz.
<laughs> Dedem e, kızıyla TikTok çekmeyi bırakırsa
Evet, takip etmiyorsanız e, kesinlikle.
muhakkak bakın ya, çok keyifli. Her videosu düştüğünde eğleniyorum. E, ayrıca Letterboxd'ın da hatırlattığı gibi Letterboxd'a üye olup Oscar <laughs> adayı olan tek insan oldu.
Letterboxd'da var değil mi üyelik, var?
Evet, son zamanlarda girmişti.
Gece oldu böyle, bir de böyle çok durgunlaştık. <laughs> Saat saat on bir böyle filmi düşünüyorum, bir yandan uykum geliyor, bir yandan böyle bir tekrar bir şeyler izleyesim geliyor falan.
Aynen.
Tuhaf bir akşam.
Bitiriyoruz. Martin Scorsese'nin son filmi Killers of the Flower Moon filmini konuştuk.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.